Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte D-Smart'ta YouTube nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. İnternet bağlantısı doğrudan internet erişimi sağlamaz. Uydu alıcınızla ilgili ayarları yaparak internet bağlantısı sayesinde D-Smart özel çok çeşitli interaktif uygulamalar kullanabilirsiniz. Bu interaktif uygulamalar arasında YouTube'da bulunmaktadır. D-Smart'ın uygulama marketinden YouTube'u indirip YouTube'u istediğiniz gibi kullanabilir. YouTube'dan videoları izleyebilir, takip edebilirsiniz. Onun dışında D-Smart'ta tarayıcıyı açarak Google Chrome olabilir, Yandex olabilir, herhangi bir tarayıcıyı açarak bu tarayıcıda youtube.com'a girerek de YouTube'u açabilir. YouTube'dan istediğiniz programı, istediğiniz videoyu izleyebilir, takip edebilirsiniz. D-Smart oldukça geniş bir platform. D-Smart'ta belgesellere erişebilirsiniz. Spor kanallarına erişebilirsiniz. Bin bir türlü içerik bulunuyor. D-Smart'ın resmi internet sitesinden üyelik için detaylı koşulları öğrenebilir. D-Smart Go'yu indirip direkt kredi kartınızı üye olarak da D-Smart Go'yu da izleyebilir, takip edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte D-Smart'ta YouTube nasıl açılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.